İkimiz, dördümüz. Ateş yanar, közü harlanmış yüreğim gibi. Alev, alev. Gölgesinde güneş ısır, toprak taşır. Beni de, onu da. İkimiz dört iken ikide, örten ıslar gözlerimi, söner külüne, toprak döner serime. Hep bir yerlerde ve ben yerinirimimde ateşin yanarken de hele, de hele, külün de nedir yaşamımda? Sevda ocağım iken neyin nesi hışmına bu rüzgar, bu ayrılık ne? Çocuğu var, çocuğum var, çocuklarımız var, aşkımız var, sevgimiz var, sevdamız var, kan bağımız var, kavgamız var, yaşam var, yarına ortak hayatımızda hıncımız var, hırsımız var. Yatağımız ayrı, kendimizden saklı, birbirimize unutturulmuş sözümüz var. Toprağımız aynı, acımız aynı. Kalbimizde senin çocuğun, benim çocuğum, bizim çocuklarımızı dövmüş denilen uzakta kalan günlerimiz, esprimiz, utkumuzda ayrı kalan ayrılığımız var. Her ağacın kurdu içinde olurmuş, öğüt de var. Çocuğu var, çocuğum var, çocuklarımız var, aşkımız var, sevgimiz var, sevdamız var. Yarınımıza küs, inat, umutlu gelecekler içerleyen prenseslerimiz, prensesimiz, prensimiz var.